Ben bir tarz buldum. Bence bunu deneyebilirsin.
Senin saçını keseyim ister misin ha?
Hayır hayır dur. Elinde makas var, bir kaza çıkacak. Koy onu yerine çabuk. Canım sen gel böyle. Bırak şunu. Babamın şarjını mı bitireceksin? Telefonu bana ver, geç oldu, yat uyu artık.
Aa, ben seninle uyuyacağım abla. Hala vaktim var.
Artık ablan olmadan uyumayı öğrenmelisin Komal. O evlenip gittiğinde ne olacak? O zaman kiminle uyuyacaksın?
Baba?
Baba? Gel, buyur. Otur.
Güzel kızlarım ne yapıyor bakalım? Neden hala uyumadınız?
Şey, biz de yatmak üzereydik baba.
Baba, lütfen bize bir şeyler söyle. Ablam ne zaman evlenecek biliyorsun. O olmadan asla uyuyamıyorum.
Baba, Fiza ablamın düğününde bütün evi sarı çiçeklerle süsleyeceğiz.
Ne? Sarı çiçek mi?
Ne olmuş? Ayrıca her yeri ışıklarla donatacağız. Lütfen baba.
Tamam, istediğin ışık olsun.
Ama bir şey çok önemli baba. Düğün tarihi mutlaka sınavlar bittikten sonra olmak zorunda. Ancak o zaman eğlenebilirim.
Ama sınavlarına daha çok var. Sen ne diyorsun böyle?
Ne diyorsun sen? Çok konuşma.
Ama sen evlenmiyorsun burada. Sen ona bakma baba. Ne dediğini bilmiyor işte. Hep böyle konuşuyor.
İkiniz de sessiz olun. Baba, ben detaylı bir liste hazırladım. Çarşıya giderken haber ver mutlaka. Ben de seninle gelirim.
Tamam yeter. Babamı rahatsız etmeyin artık.
Hayır canım, hayır. Kızlarım beni asla rahatsız etmezler. Onlar benim mutluluk sebebim. Ne diyordun sen canım?
Aa, ben diyorum ki baba, Fiza'nın düğünü için beş elbise diktirelim istiyorum.
Aa evet, hepsi birbirinin aynısı olsun.
Beş aynı elbise. Baba sen onlara sakın kulak asma. Hazır elbise alırız, olur biter. Fazlasına hiç gerek yok.
Hayır, ben diktirmek istiyorum ve uzun bir elbise olmalı. Kırmızı ve bol simli.
Baba, ben de Komal gibi elbise diktirmek istiyorum.
Ve bir de damatlık.
Evet, siyah kumaş, gümüş düğmeler.
Evet, evet. Evet.
Evet, tamam.
Bir de kına yaktırmak için birini bulmamız gerekiyor.
<laughs>
Motifleri bana bırakın, tamam mı?
O işi ben hallederim. Evet, hepsini ben hazırlarım, merak etme.
Hayır, ben internetten araştıracağım.
<laughs>
Bugünlerde ev çok sessiz anne. Düşünmeden edemiyorum. Sanki fırtına öncesi sessizlik var.
Sen ne diyorsun? Ne fırtınası?
Bir sorun olduğu kesin anne. Abimin ağzını bıçak açmıyor. Sebebi yine torunun hayır dediği için olabilir mi?
Layık oğlum, buraya gel lütfen.
Evet anne.
Oğlum, arada bir annene de ne düşündüğünü söyle. Üzerinde bir tek kızlarının hakkı yok. Ahiret günü geldiğinde seni annen için de sorgulayacaklar.
Sorun ne anne? Yine ilaçların mı bitti yoksa?
İlaçların canı cehenneme. Birkaç gün önce bir aile Fiza'ya talip olmak için buradaydı, değil mi? Ne oldu anlat.
Olmadı anne.
Al işte. Bunca zorluğun ardından güzel bir teklif almıştık, o da olmadı. Kızların böyle tavır yaparsa olacağı bu. Gün gelecek kimse gelip kapımızı çalmayacak.
Neden kızlarım hakkında bir şey söylemeden önce onların senin torunların olduğunu unutuyorsun? Beğenmediğin tavırlarıyla ilgili kısmına gelince onları sen yetiştirdin anne. Onları suçluyorsun ama başkalarının hiç mi suçu yok?
Anne, abimin nesi var? Sanki kızgın ateşe oturmuş gibi.
Belli ki aklı başında değil.
Baba. Baba.
Ha? Ee, bir şey mi söyledin?
Ne düşünüyorsun öyle?
Bak ne diyeceğim kızım. Ayza'ya söyle beni görsün.
Ayza, babam seni çağırıyor.
Hmm. Neden? Tamam.
Ezberledin mi?
Çok az kaldı, bitti sayılır.
Anlat o zaman bana, uzun zamandır çalıştın.
Beni mi istedin baba?
Evet canım. Derslerin nasıl, iyi mi?
Evet baba, çok iyi.
Bu son senen.
Evet.
Sonra ne yapacaksın?
Sen izin verirsen baba, ben çalışmak istiyorum.
Kızım, bugüne kadar sen ne dedin de yapmadım.
<laughs>
Evet canım. Dışarıda olmak, bir işte çalışmak. Bunların kimseye bir zararı yok.
Ama kızlar biraz dikkatli olmalı. Kendilerini korumak zorundalar. Anne babalar size yol gösterebilirler. Size iyi bir terbiye verebilirler. Doğruyla yanlışın farkını öğretebilirler. Ancak sıra bunu hayata geçirmeye geldiğinde doğruya ve yanlışa kendiniz karar vereceksiniz. Hiçbir şey artık eskisi gibi değil. Dünya ne kadar değişirse değişsin, bir kızın saygınlığı hep çok hassastır. En ufak bir lekeye maruz kalmak bile bütün hayatınızı mahvedebilir canım. Ne demek istediğimi anlayabiliyor musun?
Evet.
Bugün seni üniversitenin önünde bir çocukla gördüm.
Okuldan bir arkadaşım baba. Bir çalışma için okul dışına çıkmıştık da.
Evet. Bunu anlayabiliyorum. Okulda arkadaşların olması normal. Buna asla bir itirazım yok. Ama canım, bu dostluklar belli bir sınır içinde kalmalı. O sınır asla aşılmamalı. Toplumun bu duruma nasıl baktığı malum. Demem o ki bir sorun olduğunda bunun erkek için hiçbir önemi yok. Acı çekmek zorunda olan her zaman kızdır. Çoğu zaman bu acı kardeşlerini ve ailesini de etkiler. Ama ben kızıma tüm kalbimle güveniyorum. Çok iyi biliyorum ki başımı utançtan yere eğdirecek bir şeyi yapmayacaksın.
Hiçbir zaman.
Gidebilirsin canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.